Bu video serimizde Minecraft ve God of War ile İngilizce öğreneceksiniz. Öncelikle God of War oyununun en başından başlayarak sahneler izleyeceğiz. Sonrasında bu sahnelerde neler olduğunu İngilizce öğrenmek için derslere dönüştüreceğiz. Sadece bu kelime şu demek olarak değil, o kelimenin hangi durumda nerede kullanıldığını doğru şekilde öğreneceksiniz. Ve en sonda ufak bir quizimiz olacak. Videonun tamamını yalayıp yutarsanız toplam otuz iki kelime ve on altı tane deyim öğrenmiş olacaksınız. Kulağa az gibi gelebilir ama bu sadece on on beş dakikalık tek bir videodan. Kurslara devam ettikçe yüzlerce hatta binlerce daha kelime öğreneceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Gördüğümüz gibi Kratos ağaca dokunuyor. Touching a tree. Burada ise az önce dokunduğu ağaca baltayla vuruyor. Hitting a tree. En sonunda ağacı keserek deviriyor. Chopping down a tree. İlk kelimeyle başlayalım. Touch dokunmak demek. Ve bu iki videoda gördüğünüz gibi fiziksel dokunmayı söylemek için kullanılabilir. Mesela bu örnekte Kratos is touching. Kratos dokunuyor. Neye dokunuyor? His shoulder. Onun omzuna. İlk örnekte neye dokunuyordu? Bir ağaca. Öyleyse ilk örneği touching a tree yani ağaca dokunma eylemini belirten bu üç kelime yerine Kratos is touching a tree olarak tam bir cümleyle değiştirebiliriz. Touching kelimesini ayrıca fiziksel bir fiil yerine sıfat olarak da kullanabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi acıklı ve üzgün sahneler için touching'i dokunaklı olarak kullanabilirsiniz. Mesela this scene is so touching derseniz bu sahne çok dokunaklı demiş olursunuz. Bu müthiş bir örnek çünkü touch'ın hem fiziksel fiil anlamını hem de sıfat olan anlamını aynı anda gösteriyor. Son olarak touch kelimesini lose fiiliyle beraber kullanırsanız bir şeyle bağınızın koptuğu anlamına gelir. Yani lose touch. Kratos lost touch with reality dersek Kratos'un artık neyin gerçek olup olmadığını anlamadığını söylemiş oluruz. Şimdi kelimeyi daha iyi anlamanız ve farklı kullanım yerlerini öğrenmeniz için videolar hazırladım. Önce videoları izleyip aşağısında yazan cümlelerin anlamlarını tahmin etmeye çalışın. Sonrasında videoyu tekrar izleyip internetten yardım alarak gerçek anlamlarını öğrenin. Her kısımda kendi çabanızla öğreneceğiniz böyle yerler olacak. Bu şekilde daha iyi öğreneceksiniz. Now let's touch on some real life examples. Touch on değinmek demektir ve şimdi gerçek hayattan birkaç örneğe değineceğiz.
Tebrikler. İlk bölümü bitirip ikinci bölümün kilidini açtınız. altı tane yeni kelime ve iki tane deyim öğrendiniz. Az önceki örneklerde geçen bu beş kelime ve bir deyimi de öğrenirseniz toplam on bir kelime ve üç deyim öğrenmiş olacaksınız. Videonun temposu size çok hızlı geldiyse tamamen normal, hiçbir sıkıntı yok. Videoyu geri sarıp öğrenmeye devam etmeyi unutmayın. Birinci kısmı tamamen öğrendiyseniz ikinci kısma geçelim. İkinci kısımdaki fiilimiz hit ve oyunun çoğu bununla ilgili olduğu için en yaygın anlamını büyük ihtimal zaten biliyorsunuz. Vurmak. Fiziksel olarak iki obje birbirine dokunduğunda touch fiilini kullanıyorduk. Hit'te de iki obje birbirine dokunuyor ama touch gibi gentle değil, biraz daha sert. Gentle nazik demek ve touch ile birleştirdiğimizdeki anlamını artık tahmin edebilecek konumdasınız. Bu eylemi cümleye dökelim. Kratos hit Thor in the face. Kratos Thor'un yüzüne vurdu. Aynı cümleyi Kratos punched Thor in the face veya Kratos smashed Thor in the face olarak da kurabiliriz. Öncelikle punch'ı aradan çıkaralım. Punch sadece yumruk atmak demek ve yumruk atılan her sahne için kullanabilirsiniz. Smash ile hit arasındaki fark ise daha büyük. Bu iki cümlede anlamları benzer ama aynı değil. Hit sadece vurma eylemini belirtirken smash vurma eyleminin çok sert bir şekilde olduğunu belirtiyor. Yani bu cümleyi iki şekilde de kurabilirsiniz. Sadece vurduğunu söylemek istiyorsanız hit'i kullanın. Eğer vurma eyleminin çok sert bir şekilde olduğunu belirtmek istiyorsanız smash'i kullanın. Mesela burada da aynı mantık geçerli. The car hit the tree. Araba ağaca çarptı. Ama gördüğünüz gibi arabada çok bir hasar yok. Ama the car smashed into the tree dersek araba ağaca feci çarptı demiş oluruz. Gördüğünüz gibi arabada alevler var. Ayrıca hit'ten ve benzer anlamlılardan bahsetmişken az önce gördüğünüz bu cümleyi This scene hit me so hard olarak da kurabilirsiniz. Benzer anlamlı olur. Punch, hit ve smash arasındaki farkı öğrendik. Şimdi üç cümlenin de ortak özelliği olan in the face'e bakalım. In the face kalıplaşmış bir ifadedir ve yüze, yüzüne gibi anlamlara gelir. Üç cümlede de yüze vurulduğu için doğal olarak bunu kullandık. Buna birkaç örnek gösterelim. İki cümlede in his face ve bir cümlede in the face kullanılıyor. Aradaki farkı şu an önemsemenize gerek yok. Llama spat. Lama tükürdü. In his face. Yüzüne. He threw dirt. Toprak attı. In his face. Yüzüne. Kratos stared him. Kratos ona baktı. In the face. Nereye baktı? Yüzüne. In the face'in diğer bir anlamı rağmen demektir. In the face of'tan sonra bir isim kullanırsanız ona rağmen demiş olursunuz. Mesela he didn't give up in the face of pain, acıya rağmen pes etmediği anlamına gelir.
Let me throw in a few more examples. Az önce olduğu gibi bunları da yine kendiniz öğrenmeniz lazım. Tebrikler. İkinci bölümü de bitirdiniz. on kelime ve dört deyim öğrendiniz ama sondaki örneklerin anlamlarını da kendiniz bulursanız on sekiz kelime ve sekiz deyim öğrenmiş olacaksınız. Sıradaki deyimimiz chop down. Bir ağacı kesip devirmek anlamına gelir. Burada çok zaman geçirmeyeceğiz çünkü sadece ağaçları keserken kullanılır. Mesela referans videomuzu açıklamak için Kratos chopped down the tree with an axe diyebiliriz. Kratos ağacı kesti. Kratos chopped down the tree with an axe. Bir baltayla. Açıklayacak daha fazla yanı olmadığından chop down yerine kullanabileceğiniz eş anlamlı ifadelere bakalım. Cut down. Cut down'u da ağaç keserken kullanabilirsiniz. I am cutting down the tree with an axe. Cümle yapısı hiç değişmedi. Kratos yerine ben yani I am kullandım. Chop down yerine cut down, diğerleri tamamen aynı. Cümlenin anlamı baltayla ağacı kesiyorum. Diğer eş anlamlı fiilimiz ise fell. Ağaçları keserken kullanabilirsiniz. Cümle yapısı yine hiç değişmedi. Sadece cut down yerine fell'i kullandım. I am yerine he kullandığımız için cümlenin anlamı o ağacı kesti. Ağacı o kadar kestik. Şimdi düşme eylemine bakalım. Bunun için fall down ifadesini kullanacağız. Ağacın düşecek olduğunu söylemek istiyorsanız the tree will fall down, yani ağaç düşecek. Ağaç hali hazırda düşüyorsa the tree is falling down, yani ağaç şu anda düşüyor. Ağacın düştüğünü söylemek istiyorsanız da the tree fell down, yani ağaç düştü ifadesini kullanabilirsiniz. Buradaki fell ile az önce ağacı kesmek için kullandığımız fell fiili aynı değildir. Fall down ifadesi düşmek anlamına gelir ve fell down da basitçe bunun geçmiş zaman halidir. Yani düştü. Az önce gördüğümüz bu videoda Kratos Steve'in yüzüne toprak attıktan sonra Steve fell down, yani Steve düştü diyebiliriz. Ama ağaç kesmekle herhangi bir alakası yok. Fall'un kendi geçmiş zaman hali fell olduğu gibi ağaç kesmek yani fell fiilinin de kendi geçmiş zaman hali fell'tir. Az önce zaten he felled the tree demiştik. Yani ağacı kesti anlamına gelir geçmiş zamanda.
Ve evet, üçüncü kısmı da bitirdiniz. Ama son kısım hariç çok basit ve kısa olduğu için bu sefer tebrik etmeyeceğim. Yani no kudos to you this time unfortunately. Bu kısımda da toplam üç deyim ve iki kelime öğrendiniz. Kendi öğreneceğiniz tek kısım bu cümle ki onun da ipucunu verdim. Ve ilk kursun sonuna geldiniz. Şimdi videodan öğrendiklerimizi dört soruluk kısa bir quizle test edelim. İlk soruyla başlayalım. The tree fell to the ground. Bu cümlenin doğru çevirisi hangisidir? A. Ağaç yere düştü mü? B. Ağaç kesildi mi? beş saniyeniz var. Doğru cevap bakalım neymiş? Doğru cevap ağaç yere düştü olacak. The tree fell. Fall'un geçmiş zaman hali olduğunu söylemiştik. To the ground da yere demek. Yere düştü. Mesela burada da Hulk smashed him to the ground. Bu örnekte Hulk'ın e, zombi bebeği yere çarptığını söylemiştik. Diğer sorumuza geçelim. İkinci sorumuz crash into, çarpmak, kaza yapmak. Bu cümle ise araba bara çarptı demektir. The car crashed into the bar. Arabanın bara çarpıp yüksek seviye hasara sebep olduğunu söylemek istersek crash into yerine hangisini kullanmalıyız? Punched mı, smashed into mu yoksa touched mı? Yine beş saniyeniz var. Doğru cevap bakalım neymiş? Doğru cevap smash into. Yolun ortasındaki ağaca çarpma örneğinden hatırlayacak olursanız çok yüksek bir hasar olursa smash into'yu kullanabiliyorduk. Burada da barın duvarını yıkmış araba. O yüzden bunu kullanmak mantıklı. Üçüncü sorumuz lose touch bir şey ile bağınızın kopması demektir. Noktalı yerde hangi edat olmalı? Alex lost touch nokta nokta Steve. A to mu, B on mu yoksa C with mi? Yine beş saniyeniz var. Doğru cevap bakalım neymiş? Doğru cevap C, with. Alex lost touch with Steve. Alex Steve'le artık konuşmuyor gibi bir anlamı var. Ki bu, bu örnekte de göstermiştik. I lost touch with my father after I moved. Yani taşındıktan sonra babamla artık konuşmuyorum gibi anlamı var. Bir de Kratos lost touch with reality demiştik. Kratos gerçeklikle bağını kaybetti. Yani doğru cevap with. Dördüncü sorumuz stay in touch, iletişim halinde kalmak demektir. Mesela let's stay in touch cümlesinin haberleşelim gibi bir anlamı vardır. Bu videoda bununla benzer anlamlı bir ifade verildi. Bu ifade hangisidir? Hit me up mı? Keep in touch mı? Yoksa give up mı? Yine beş saniyeniz var.
Doğru cevap bakalım neymiş? Doğru cevap keep in touch. Ki burada da göstermiştik. Let's keep in touch. Arayı açmayalım gibi bir anlamda. Hit me up'sa, hit me up nerede? Hmm. Hit me up burada. Mesela bu cümlenin anlamı beni beğenirsen bana ulaş. Yani hit me up bana ulaş anlamında. Give up da pes etmek anlamındaydı. Videonun sonuna kadar geldiğiniz İngilizce öğrenme için çok meraklı olduğunuzu gösteriyor. Tebrik ederim ki bu video serisinin de devamı gelecek. Duvarda yazan kelimeler ve ifadelerin tamamını öğrendiniz. Eğer hepsini öğrenemediyseniz veya video size çok hızlı geldiyse videoyu tekrar izleyebilirsiniz veya takılı kaldığınız yerleri daha çok çalışabilirsiniz. Video serimiz ilerledikçe bu duvarların hepsi bu tabelalarla dolacak ve bir sürü kelime ve deyim öğrenmiş olacağız. Buradan öğrendiğiniz kelimelerle yorumlara kendi cümlelerinizi yazarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Bir dahaki kursumuzda görüşmek üzere. Bay bay.